Lan gel lan buraya, sen hayırdır? Asıl sen hayırdır. Neyden bahsettiğini bil. Sen demek benim aşkımı parçalarsın ha? Boş ver, çoktan gitti bile. Bunu sen iste. Ah! Ne yapıyorsun lan? Dur bir dakika. Heh tamam. Şimdi oldu. Bunun tadına bak. Oğlum ne yapıyorsun sen şu an? Gel. Bunun tadına bak. Abicim ne yapıyorsun? Hayır. Ah. Hı hı. Hı hı. Gel lan. Lan. Bunların bana işe yarayacağını mı sandın? He? Aa, benim tek bir zayıf yanım vardır onun. Kaldırın şu silahı. Öyle mi? Evet öyle. Ah, ah. Hoppam. Çok güçlüymüş lan. Bunu kabullendim. O zaman şöyle bir şey kaldı. Altına bak. Hey, nereden bahsediyorsun? Ah. <laughs> Başaramadım. Huu. Kaybettin. Hihi. Ah. Hayır. Ah. Gitmiş ya. Neyse, devam edeyim ben. Benim teknolojim yeter. De Efendim ben gidebilir miyim? Tabii. Gidebilirsin. Sen yenersin onları. Tamam. Oh! Kardeşim ne yapıyorsun? Birazcık düzgün davran lan. Terbiyesiz herif. Doğru ile. Oğlum ne yaptın ya? Sistem rejini gönder. Emredersiniz efendim. Eh tamam. Geç. Komutanım efendim kolum koptu. Şuna bir tane. Şuna bir tane lim connector ver. Tamam efendim. Region verin. Bir daha takıp verin. Tamam efendim. Hı.
Zırh tak. Emredersiniz. Tut. Güzel oldu, tamam. Şimdi gönderin. Emredersiniz. Oho, çok güçlendim. Tamam. Gidiyorum. Boş harcama. Tamam. Mermiyi boş harcama. Tamam. Whee! <coughs> Tamam pekala çocuklar. Şimdi bitiyor işimiz. Okey. O zaman ne yapacağız? Bilmiyorum. Yani ne yapacağız bilmiyorum. Birazdan bitiyor kar. Oh tamam, üşüdüm mü? Ah dur, ben şuradan bir tane kahve kahve şey yapayım, bekle. Kahve kahve yaratayım. Çaydanlık. Hop. Lan. Çayı. Hayır. Hah tamam. Ha bu kırılsın, bir şey olmaz. Hı. Hı. Eyvallah. Ah, tamam. Bitti zaten direkt. Hadi ya. Gel lan buraya. Ha bu iş bende. Hop. Gel sen. Fishing. Lan. Lan oğlum nereye gidiyor? Ah. Lan kolum. Kolum. Gel. Gel lan. Gelmiyor. Gel. Hı. Ah. Fakat ben her zaman geri dönerim.
Geçmiş olsun kanka. Geçmiş olsun kanka. O sahteydi. <laughs> Aa, o sıra bende galiba. Yok lan, sıra bende. Demek sen ona bulaşırsın ha? Gel lan buraya. Bunu yapmayacaktın oğlum. Ah. Gel lan buraya. Şş, arkana bak. Ne var lan arkanda? Ne var lan arka? Gel lan. Aa, aa. Onu bırak. Gel lan buraya. Aa. Ha. Ah. Gel. Ne oldu lan? Gel sen. Gel lan. Ah. Allah. Hadi silah al. Bu arada sana böyle tür muameleler verdiğim için özür dilerim. Bir sorun yok. Eyvallah. Ah! Lan. Ah! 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 Bunu unutun. Hop. Oğlum sen hala... Oğlum var ya sen var ya sen. Öyle mi? He. Ah. Woo. Bekle. Ben onu hallederim. Bunu sen istedin oğlum. Hı? Ne? Gel sen. Ha. Ah. O silahı almam lazım. Alamazsın. Ah. İyiymiş ha, alırım. Ama rüyanda. Ben şunu alayım. Bunu da alayım. Bıçağı da alayım.
Tamam hadi gelin. Aynen. Allah. Ah, oh, kendimi birleştirmem lazım. Ah. Ona bir daha hiçbir şeye vermeyeceğim. Acilen şunu. Birleştirme özelliğim vardı benim belki. Birleştirme gücü. Ah. Benim birleştirme gücüm vardı. Ulan. Öldün galiba. Evet. Neden olmuyor lan bu? Olsana. Bekle. Şunu sıkmam lazım kendime. Anneannem neredeyim? Yuppi.
Selamünaleyküm.
Mol. Hı. Tamam. Oğlum ölmeyeyim artık. Dur ben kendimi birleştirmesini biliyorum. Şimdi kendime güzel bir... Oh tamam. Şimdi artık kendimi güçlendirdiğime göre gerçek özelliklerimi gerçek özelliklerimi gösterebilirim. Koy koy. E, bu sahneyi unutun arkadaşlar.